Sevgili hobidaşlar, hepinize merhaba. Shimano balıkçılık ekipmanlarından ben Sulh Turgay Karaaslan. Şirketimiz sadece hepinizin bildiği üzere çok güzel makineler ya da kamışlar üretmiyor. Aynı anda balıkçılık esnasında size çok büyük kolaylıklar sağlayacak mükemmel aksesuarlar da üretmekte. Bugün bunlardan bir tanesini size anlatacağım. Özellikle offshore'da çok fazla vakit geçiren sevgili hobidaşlarımız size çok fazlasıyla hitap eden bir ürün. Shimano mücadele kemeri. Mücadele esnasında kasık bölgesine uygulanan fazla yükü ortadan kaldıracak yumuşak dokulu, güzel, yüksek dansiteli bir sentetik malzeme kullanılmış. Bütün gimbal barındıran kamışlarla birlikte kullanımı oldukça kolay ve basit. Kemeri takıyoruz. Özellikle orkinos avlarında bulunan arkadaşlar beni daha iyi anlayacaklar. Gördüğünüz gibi offshore kamışlarının kıç kısmında bir gimbal bulunmakta. Mücadele esnasında kamışı kemer içindeki gimbal desteğine yaslıyoruz. Bu şekilde mücadelemiz çok daha rahat, konforlu ve akıcı bir hale geliyor. Bu görmüş olduğunuz sap Tarika'ya ait. Bunun dışında sevgili hobidaşlar, Game Type üç yüz elli serisinde de bir gimbal kıç bulunmakta. Aynı şekilde bunu Game Type üç yüz elli gramla da buraya yerleştirip çok rahat derinlerde balıklarla, dip balıklarıyla mücadele edebilirsiniz. Bir şey daha aktarmak istiyorum size hızlıca. Kemerin şu kısmında bulunan gimbal desteği sökülebilir. Dolayısıyla bunu sadece gimbal kıçı olan kamışlarda değil, offshore kamışlarda değil, bu özelliğe sahip olmayan diğer kamışlarda da şuradaki pini yerinden çıkartıp rahatlıkla ve güvenle, konforla kullanabilirsiniz. Şirketim adına balıkta olan herkese rastgele diliyorum. Bir başka ürün videosunda görüşmek üzere.